Kerem beni bekliyor. Şu kestirmeden gideyim bari. Bu mafyanın öldüğü iyi oldu. Bundan sonra karşımıza çıkamaz. Evet, kesinlikle çıkamaz. <laughs> Heh, ne oluyor lan?
Sana mafyanın selamını getirdim Kemal.
Nasıl yani? Mafya ölmedi mi? Sana da mafyana da başlarım oğlum. Uzak durun benden, bela istemiyorum. Ha? Hayır, tuzağa düşürdüler beni. Sizi var ya.
Sonun geldi, tamam mı? Ateş etmeye hazır olun.
Hayır, yanımda silah da yok. Arkadaşlar, galiba size veda ediyorum. Yine de bir umut. Herkes yoruma Kemal tehlikede yazsın çabuk. Videoyu beğenebildiğiniz kadar beğenin. Abone olmayanlar da hemen abone olsun. Kerem'e ve diğerlerine bir an önce bildirim gitmesi gerekiyor.
Artık çok geç. İşin bitti Kemal.
Bunun hesabını vereceksiniz. Of, nerede kaldı bu abim? E, telefonuma da mesajlar gelip duruyor. Hı, tehlikede olabilir arkadaşlar. Onun için endişeleniyorum. Olamaz. Hı? Hayır, haklıymışsınız. Kemal abim tehlikede. Geldim Kemal abi, geldim. Al bakayım, al bakayım şunu. Hop, sen de al. Hop, tamamdır. Olamaz. Kerem, tuzağa düştüm. Hayır, e, kenara çekil abi. E, kenara çekil sen. Senin canını okuyacağım. Teslim ol, teslim ol diyorum sana. Gel buraya, al bakayım, al bakayım şunu da. Hayır, mermim bitti. Gel buraya, seni var ya, al bakayım. Hı? Kayboldu. Kim bu? Kemal abimi tuzağa düşürmeye çalıştılar. Arkadaşlar neler oluyor? İşin içinde bir şey var ama ne olduğunu şimdi anlarız Kemal abimden. Kemal abi, iyi misin, iyi misin? Kerem, son anda yetiştin kardeşim. Neredeyse beni delik deşik edeceklerdi. Bunlar kim abi? Sana niye zarar vermek istiyorlar? Hani mafya vardı ya, öldüğünü sandığımız, ölmemiş Kerem. Benden intikam almak için peşime düştü. Bir bu eksikti. Oradan nasıl sağ çıkabildi o? Çok ama çok dikkatli olmamız lazım. Asıl senin dikkatli olman lazım. Bundan sonra tek başına gezme abi, tamam mı? Merak etme. Onunla başa çıkabilirim. Of, polislere söyleyeyim. Her yerde onu arayacağız. Onu bir an önce bulmalıyız.
Olamaz, bir Kerem komiser eksikti. Patron bunu hiç sevmeyecek. Etrafta kimse yok öyle değil mi? Tamamdır. Şuraya ben açayım şöyle. Hop işte bu. Patron, patron ben geldim. Durumlar kötü. Kerem komiser son anda Kemal'i kurtardı.
Oo, sizi sersemler nasıl haber oldu nasıl?
Bilmiyorum ama Minecraft Fatih ailesi galiba yorumlarda ondan bahsetmiş.
Sizi sersemler bir bu eksikti. Anlaşılan kendi işimizi kendimiz göreceğiz. Onları öyle bir tuzağa düşüreceğim ki ne Kerem komiser ne Kemal hiçbir şey anlamayacak.
Seni dinliyorum patron, plan ne?
Beni iyi dinle. Kerem komiserlerin evinin önüne gidiyoruz. İlk önce siz önden giriyorsunuz.
Kerem ne yapacağız? Fakir öldü. Mafya şimdi de benim peşimde.
Sana bir şey olmasına asla izin vermeyiz abi, tamam mı? Merak etme. Bir süre bizde kalacaksın.
Peki ya Ceren, Kamil onlara ne olacak?
Merak etme. Evin önüne bir sürü polis yerleştirdim. Oraya gitmeye asla cesaret edemezler.
O mafyayı bulduğum gibi canını okuyacağım.
Neyse abi, hadi yatalım artık. Bebek askerin odası artık senin. O bizim tarafta kalacak.
Teşekkürler kardeşim. Sana iyi geceler. Ben biraz dinleneceğim.
Tamamdır abi, iyi uykular.
Teşekkür ederim. Bir bu eksikti. Olamaz arkadaşlar. O mafyayı bir an önce bulmam gerekiyor. Herhalde benim kalacağım yer de burası. Çocukları da yatağından ettik. Bu belayı da bir an önce atlatsak çok iyi olacak.
Fakiri kaybettim. Kemal abime bir şey olmasına asla izin vermeyeceğim. Ona zarar vermeye çalışırlarsa canlarını okurum, mahvederim onları arkadaşlar. Evet. Ha? Ne oluyor? Hayır, saldırıya hazırlanıyorlar. Olamaz, silahım yanımda değil.
Ateşe hazır olun ve ateş tarayın. Tarayın çabuk, tarayın tarayın. İşte böyle tarayın.
Olamaz, olamaz. Hayır, ateş altındayız. Aslı, Aslı çabuk, aşağıdalar, ateş altındayız. Ben iniyorum Kerem. Dikkatli ol. Abi sakın kapıyı açma, tamam mı? Ama Kerem yardım edebilirim. Hayır, sen burada kalıyorsun. İstedikleri şey seni dışarı çıkarmak. Olamaz, dikkatli olun. Merak etme abicim. Hadi bakalım. Kapıyı hiç kimseye açma. Sadece bana açacaksın. Olamaz arkadaşlar, gidiyoruz. Aslı beni de bekle. Çabuk, silah nerede? İşte buradaydı. Mahvettik onları. Yürü Aslı, yürü çabuk. Kaçıyorlar, alın bakalım. Alın lan, alın. Uzak durun bizden, tamam mı? Abime dokunamayacaksınız. Hayır, Kerem orada çatışıyor. Bense burada boş boş duruyorum. Bunu yapamam. Kerem'i yalnız bırakamam. Gidip ona yardım etmem gerekiyor. Kerem bekle kardeşim, geliyorum. Senin için geliyorum. Ha? Olamaz ama sen...
<laughs> Kemal, kardeşini mi arıyorsun?
Hayır, tüm bunlar tuzaktı. Kerem'i dışarı çekmek için adamlarını evi tarattırdın.
Bak sen yavaş yavaş akıllanıyorsun. Sonun geldi Kemal.
Arkadaşlar tuzağa düştük, olamaz.
Hele şükür anladın. İşin bitti. Yalvar çabuk yalvar. Belki seni affederim.
Asla. Sana yalvaracağıma ölürüm daha iyi.
O zaman güle güle sersem, al bakalım, işte bu tamamdır. Buradan hemen kaçmalıyım bir an önce.
Olamaz. O ses neydi? Evin içinden geldi. Kerem, benim düşündüğümü mü düşünüyorsun? Bu bir tuzaktı Aslı. Kemal abi, Kemal abi orada mısın? Ses ver. Kimse var mı? Hayır, çatıdan girmiş olmalılar. Olamaz. Kemal abi geldim Kemal abi. Hayır, hayır bu gerçek olamaz. Kemal abi.
Hayır Kemal abi. Kemal abi lütfen ses ver. Olamaz Kemal abi, olamaz. Aslı, Aslı ambulansı ara çabuk. Aradım bile Kerem, geliyorlar. <laughs> Kemal abi ses ver lütfen. Mafya hala evde misin? Çabuk, nereden girdi buraya? Olamaz, balkonun kapısı açık. Buradaki taşı kırmışlar. <laughs> Olamaz Kemal abi. Merak etme, kurtulacaksın. <laughs> Olamaz.
Sonunda patron Kemal'i de vurdu. Umarım ölmüştür. Ama dünden beri ondan haber alamıyorum. Evet galiba burada. Hemen açayım bakayım şunu. Hop tamamdır patron, orada mısın patron?
Demek öyle. İşte yerinizi buldum. Bir an önce Kerem komisere haber vermeliyim.
Şimdi ne yapacağız Kerem komiser? Fakirden sonra bir de Kemal abi.
Tek tek hepimizi avlıyorlar. Sıradaki kim? Bu gidişle elimizde şehir denilen bir şey kalmayacak. Herkesi kaybediyoruz. Biliyorum. Farkındayım. Ama sürekli bize tuzak kuruyorlar. Artık hepimizin dikkatli olması gerekiyor. O mafyayı bulmamız lazım. Ha? Telefonum çalıyor.
Aç Kerem komiser. Belki de polislerden biridir.
Doğru söylüyorsun zengin. Of hadi Kerem komiser hadi, nerede kaldın? Şimdi çıkacak, sesimizi duyacak, bir şey olacak, kaçıracağız elimden. Ondan sonra bana bir ton bağıracaksın. İnanamıyorum, bir an önce gelsen ne olur ya. Ha, olamaz Kerem komiser, hoş geldiniz efendim. Burada mı? Evet efendim, onu izledim. E, tam buraya girdi. Kendilerine gizli bir mekan yapmışlar demek. Kenarıya çekil. İçeri giriyorum. Sen dışarıda nöbet tut. Emredersiniz efendim. Sonunda o mafya bozuntusunu yakaladım. Onu mahvedeceğim. İşte bu. Artık ona çok yakınım arkadaşlar. Hadi bakalım. Teslim olun çabuk.
Olamaz. Kerem komiser beni nasıl buldun?
İşiniz bitti oğlum. Sen de o mafyada. Ha? Mafya. Mafya nerede? Çabuk söyle, nerede o, çabuk.
Kerem komiser inanmayacaksın ama bilmiyorum gerçekten.
Ne? Bilmiyor musun? Buna inanmamamı mı bekliyorsun? Konuş çabuk.
Aa ayağım lütfen yapma. Aa!
O zaman öt çabuk, tekrar sormayacağım.
Tamam bak her şeyi anlatıyorum. Dünden beri ondan haber alamıyoruz. Gerçekten normalde mekanı burasıydı. Geldim ama burada yoktu. Şehri terk etmiş olabilir.
Mafya plan yapmadan iş yapmaz, tamam mı? Bunun bir gerekçesi olmalı.
<laughs> Evet. Kendi adamımı da feda etmem gerekti. Ama Kerem komiseri de tuzağa düşürdüm. Şimdi bu düğmeyle mekanımdaki bombayı aktifleştireceğim. Ve Kerem komisere de sonsuza dek elveda diyeceğiz. Hadi bakalım bu hop işte bu.
Bu işte bir şey var. Bu bir tuzak olabilir.
Patron bana asla ihanet etmez.
Sen öyle san. Ha? O ses de ne? Olamaz. Bu saatli bomba. İçeriye bomba döşemiş. Çabuk dışarı, çabuk, olamaz.
Olamaz. Çekilin kenara. Çekilin diyorum, çekilin. Ne oluyor burada? Kerem komiser. Kerem komiser iyi misin? Neler oluyor?
Zengin Bey, Kerem komiser mafyanın olduğu yeri buldu. İçeri girdi ama mafya ona tuzak düzenlemiş. Hem kendi adamını hem de Kerem komiseri havaya uçurdu.
Hayır, bu mafya kendi adamlarına bile acımıyor. Kerem komiser lütfen ses ver dostum, seni de kaybedemeyiz. Kerem komiser <laughs> olamaz.
Oh, zengin.
Ha? Konuştu. Çabuk ambulans çağırın. Yaşıyor çabuk.
Ambulans yolda efendim.
Olamaz. Arkadaşlar Kerem komiserin kurtulması lazım.
Minecraft parodileri şehri Boks gününe hepiniz hoş geldiniz sayın seyirciler. En sevdiğiniz serilerden biriyle karşınızdayız. Bugün seyirciler burayı tıklım tıklım doldurmuş bulunmakta. Hiç boş yerimiz yok. Ve bugün harika bir dövüşçümüz olacak. İnanılmaz maçlar bizi bekliyor. Bu yüzden koltuklarınızdan sakın ayrılmayın. Dövüşlere geçmeden önce sizden bir ricamız var. Programımızı üç sıralara çıkarmak için videoyu beğenip abone olursanız çok mutlu oluruz. Bir like rekoru kırarak bugün reytingleri alt üst ediyoruz ve en üst sıraya çıkıyoruz. Hepinizin like'ını bekliyoruz sayın seyirciler. Evet, şimdi konuşmalarını yapmak üzere Fakir Bey'i sahneye davet ediyorum. Teşekkür ederim, teşekkür ederim, sağ olun. Bana konuşma fırsatı verdiğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. E, Fakir Bey, Fakir Bey sesiniz gelmiyor. Pardon sunucu bey, hemen hallediyorum. Hop işte burada. E, tamamdır, hemen şöyle koyayım şu mikrofonu da. Ses kontrol, ses kontrol. Çok iyi, bu ses harika. Evet, evet sayın seyirciler, hepiniz boks gününe hoş geldiniz. Tezahüratlarınız için çok sağ olun. Arkadaşlar, bugün inanılmaz mücadeleler bizi bekliyor. Başvurular sırasında bir isim dikkatimizi çekti. Bu ismin adı King Kong. Huzurlarınızda King Kong'u sahneye davet ediyorum. Sahne senin King Kong.
Wow, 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 wow.
Evet, işte karşınızda King Kong sayın seyirciler. Hem güçlü hem dayanıklı. Bugün buraya bir kişi için geldiğini söylüyor. O gelene kadar ringi terk etmeyecek. Bu kişinin adı Canavar kamyon. Evet King Kong, artık sahne senin. Canavar kamyon gelene kadar tüm rakiplerini yenmen gerekiyor.
King Kong ezecek, hepsini ezecek.
Sabırsızlıkla bekliyoruz. Evet bakalım, ben hemen şu mikrofonu şöyle alayım. Ee, görüyor musun, seyirciler senden bir şey bekliyor. Onlara bir güç gösterisinde bulun.
King Kong anladı. King Kong çok güçlüdür.
Aa!
Destekleyin beni. Destek istiyorum sizden. Destekleyin beni.
Sayın seyirciler, buna inanamıyorum. King Kong tek bir yumrukla fakir Bey'i ringin dışına attı. King Kong sandığımızdan çok daha öfkeli ve canavar kamyon karşısına çıkmadan öfkesi dinecekmiş gibi de durmuyor. Neler olacağını hep birlikte göreceğiz. Aa, ulan gücünü göster dedim de benim üstümde mi göster dedim. Uf, kafamı gözümü dağıttı ya.
Hadi Gorilcan yürü çabuk, geç kaldık, King Kong amcayı izleyeceğiz. Bak fakir dedemi dövmüş bile.
Efekan biraz sessiz olun, King Kong çok sinirli.
Babam hepsini dövecek, görürsünüz, hepsini mahvedecek.
Tamam tamam sakin ol.
Evet sayın seyirciler, dumanlar yükselmeye devam ederken gelecek rakibin kim olduğunu merakla bekliyoruz. Evet sayın seyirciler, işte karşınızda. Olamaz, bu da kim böyle? Kerem komiser geliyor. Ne? Kerem orada ne işin var? Seni darmaduman eder bu.
Efekan, senin Kerem komiser diye bir amcan var, doğru mu?
Evet Gorilcan var.
Artık yok, haberin olsun. <laughs>
Eyvah eyvah, galiba sonu geldi.
Kerem komiser ne işin var senin orada ya? Sen kim? King Kong'la savaşmak kim?
Demek karşıma çıkmaya cesaret ettin öyle mi?
Senden korkmuyorum. Herkes senden korkuyor ama ben korkmuyorum, tamam mı? Yeter artık, herkesi hastanelik ettin. Buna bir son vereceğim ve burada şimdi seni darma duman edeceğim. Dayak manyağı yapacağım. Olamaz sayın seyirciler, Kerem komiser çok iddialı. Şimdi size soruyorum. Bu ikili arasındaki kapışmayı kim kazanır? Kerem komiser mi? Yoksa King Kong mu? Herkes hemen şimdi fikirlerini yorumlara yazsın. Çünkü mücadele başladıktan sonra yapılan yorumlar kabul edilmeyecektir. Tahmini doğru çıkanlar bizden bir kalp kazanacak.
Elinden geleni yap bakalım.
Sen şimdi görürsün. Ayrıca burada senin için bir şeyim var. Bak bakalım beğenecek misin?
<laughs> O sopa beni dövmeye yetmez.
Aynı zamanda çivili bir sopa. Fakir merak etme, intikamını alacağım. Ya Kerem komiser boş ver, boş ver, almana gerek yok gerçekten. Kes sesini dedim. Şimdi onu darma durma edeceğim. Ha, şöyle bir ısınayım, ha, şöyle vuracağım, sonra şöyle yapacağım. Hop, tamamdır. Ha, işte bu, ben hazırım.
Hadi bakalım gel o zaman.
Geliyorum arkadaşlar, bana oy vermeyi unutmayın. Şimdi bunun ayaklarını kıracağım, görürsünüz. Hop, al bakalım, al bakalım, al şunu da. Olamaz, al bakayım. Hop, bu da hiçbir şey olmuyor. Al şunu da anneciğim. Hop. Olamaz, çok güçlü bu.
Buna inanamıyorum. Ringin etrafında bir kovalamaca başladı sayın seyirciler. Kerem komiser kaçıyor. King Kong da onu kovalıyor. Bakalım neler olacak, inanamıyorum. Şuna bakar mısınız? İkisi de tekrardan içeriye girdi. Ne yapmaya çalışıyorlar hiçbir fikrim yok.
İmdat, yardım edin imdat. Olamaz, çok güçlüymüş bu.
Tekrardan çıkıyorlar. Şuna bakar mısınız? Kerem komiser kaçacak bir yer bulamadı. Evet, tekrardan ringe giriyor. İkisi de çok yorulmuş gözüküyor.
Benden kaçamazsın, tamam mı?
Olamaz. Sakin ol lütfen, sakin ol. Tamam, fakirin falan intikamını almayacağım.
Ama ben canavar kamyonu burada istiyorum. Hemen şimdi. Şimdi sen gidiyorsun ve benim karşıma canavar kamyon çıkıyor, anladın mı beni?
Anlamadım.
O zaman sana şöyle anlatayım Kerem komiser. Wow, al bakalım.
Olamaz sayın seyirciler, King Kong Kerem komiseri on metre yukarı attı. Kerem komiser tek yumrukla knockout oluyor. King Kong ise hala karşısına çıkacak olan canavar kamyonu bekliyor ama hiçbir ses seda yok. Sana söyledim Kerem komiser, intikamımı almana gerek yok dedim.
Ay, keşke seni dinleseydim fakir. Ah, ah, ben hareket edemiyorum. Niye böyle oluyor?
Şey bana da oldu, biraz uzun sürüyor, merak etme, geçer iki gün sonra.
Umarım dediğin gibidir. Oh, her tarafım ağrıyor.
<laughs>
Yaşasın babacığım, aslan babacığım.
Vay canına, tek yumrukta knockout etti, inanamıyorum. Of Kerem, al sana King Kong, beğendin mi yaptığını, of ya. Yine karakoldaki bütün işler bana kalacak, bu hasta hasta yatacak evde.
Kerem komiser de nakavt oldu. Acaba ben de çıkıp intikamımı alsam mı acaba bunların? Yok yok, hiç gerek yok. Hiç çıkmayayım, ben yüzümü seviyorum arkadaşlar. Hiç gerek yok yani.
Canavar kamyon, sana meydan okuyorum. Gel karşıma, mahvedeceğim seni. Seni korkak, karşıma çıkmaya cesaret edemiyorsun.
Olamaz. Sayın seyirciler, King Kong iyice delirmeye başladı. Canavar kamyon bir süre daha gelmezse buradaki seyirciler, hatta ben bile tehlikeye gireceğiz. Çünkü herkese saldırabilir. Canavar kamyona çağrımızdır. Lütfen ringe gel canavar kamyon. Dumanların arasında bir hareketlenme var sayın seyirciler. Kim geliyor? Evet, canavar kamyon karşınızda. İnanamıyorum, King Kong'un karşısına çıktı sonunda.
Ben de seni bekliyordum. Şimdi seni darma duman edeceğim.
Elinden geleni yap bakalım. Canavar kamyonu bebek işçi kullanıyor. Merak etme, seni yenmeye yeter.
Olamaz bebek işçi, sakin ol.
Hadi baba, darma duman et şunu, tekerlerini patlat hadi.
Evet sayın seyirciler, mücadele başlıyor. Herkes tarafını seçsin. Canavar kamyon mu kazanır yoksa King Kong mu? Tarafınızı seçin, acele edin. üç, iki, bir, Mücadele başlasın, inanamıyorum. King Kong birdenbire saldırmaya başladı sayın seyirciler. Ve evet, canavar kamyon köşeye sıkışmış durumda tekerleriyle beraber. Ve King Kong çok agresif bir şekilde üstüne saldırıyor. İnanamıyorum, neler olacak. Evet, şu anda canavar kamyon ringin dışına çıkmış durumda. İnanamıyorum, çok ortada geçen bir mücadele oluyor. King Kong da evet, şuna bakar mısınız, iplere sıkıştı. Şimdi oradan kurtuldu. Olamaz, mücadele seyircilerin arasına kayacak galiba. İnanamıyorum. Şuraya bakın, yıkacaklar burayı. Olamaz, ben böyle bir şey görmedim. Ring artık onlara dayanmıyor sayın seyirciler. Aşırı yüklenme oldu. Her an patlayabilir her şey. Biraz daha sakin olmaları gerekiyor. Maç çok ortada geçiyor. Şuna bakar mısınız? Hayır, olamaz, bir şeyler oluyor. Canavar kamyonda fazla yükleme var. İnanamıyorum. Herkes korunsun ve kaçsın buradan. Olamaz. İnanamıyorum. Herkes şokta sayın seyirciler. İkisi de mahvolmuş durumda. Şuna bakar mısınız? Öyle bir kavga ettiler ki iki taraf da artık buna dayanamadı ve bir patlama gerçekleşti.
Ben böyle bir mücadele görmedim. Berabere biteceği belliydi.
Olamaz babacığım, harika kavga ettin.
Evet, canavar kamyonda müthiş kavga etti. Oh, patlama da neydi? Bilmiyorum fakir, kafamı kaldıramıyorum. Artık ambulans çağırabilir misiniz? Evet sayın seyirciler, gecenin en çok beklenen kavgası beraberlikle sonuçlandı. İnanılmaz bir mücadele izledik. Umarım siz de programımızı sevmişsinizdir. Programımızın bugünlük sonuna geldik. Programı kapatmadan hepinizden bir like bir de yorum istiyorum. Abone olmayanlar da hemen abone olsun. Sonraki programlarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın sayın seyirciler. İyi günler.